Gördün mü nasıl yalan söylüyor?
Artık bu, bu, bunu cami cemaatinden, bu, bu papazı alın.
Papaz.
Bu papazı yazdım cami cemaatinden. Bu bir camiye gider, daha da yeni camiye gider. O mal senden de ya, mühim bir şey yok. Ali Keskin'in kardeşi mühim ya. Mal kardeşi varmış ha. Ali Keskin'in kardeşi.
Camiye giderken tedirgin oluruz. Bunun bir dahaki olmasını isteriz yani, temenni ederiz. Olmaz böyle şey. Yani köyün bin yıllık kültürü gitti burada. Yani rüzgarlar vardı, Allah muhafaza birinin başına düşer burada. Olmaz böyle şey. Buna gelsin yetkililer bir, bir ay evvel bunun çaresine baksın yani.
Bir ara belediye geldi buradan e, yasakladığı halde gene açmak zorunda kalıp aşağıda kılamadık. Mecburen <clears throat> yukarıda ibadethane ama hala da tedirginiz yani yoldan geçerken de herhangi bir şey olur, içindeyken bir şey olur diye. O caminin vaziyeti gözüküyor. Kederli. Her ne kadar şey yapsak da yetkililerden de bir ciddi bir şey alamadık, görmedik. Her an bir saat evvel yani imkan olduğu müddetçe erken yapılmasını arzu ederiz.
Caminin cemaati kaç kişi var?
elli altmış kişiye kadar çıktığı oluyor. Normal zamanlarda en azından kırk beş elli kişi oluyor. Tabii iş zamanlarda azalmış olsa dahi.
Bir tedirginlik yaşıyorsunuz yani yıkılacağından.
Tabii mutlaka. Her gelenin dikkatini çekiyor. Geçen bir kere bakıyor ne bu minare böyle şey diye. Kolay bir şey değil ki.
Kahveyi işletiyorum, cami altındaki kahveyi. Her an yıkılabilir minaremiz. Müşterimiz dağıldı. Onun için bir an evvel yetkililer bakması gerekir.
Geçti geçti. Yani işe, işim var. İşe gideceğim işe. Benim rahatım değil.
Her sabah kalktığımızda acaba minare yerinde durur mu diye bir kere bakarız. E, cami cemaati camiye gidip gelmekte tereddüt eder. Nereye başvurduysak hepsi resmi yerler birbirine atar. Müftülüğe gidiyoruz, Diyanet'in işi değil diyor. Belediyeye gidiyoruz, muhtarlığın der. Muhtarlıkta da bütçe kalmadı. Demokles'in kılıcı gibi tepemizde koca bir beton yığını durur. Bir an evvel yapıp çözüm bekliyoruz yetkililerden.